Bir evin mutfağı o evin kalbidir. Bir evin mutfağı en samimi anlara sahnedir. Ve bir evin mutfağı o evin merkezidir. İşte biz bu yüzden yalnızca tasarım harikası mutfaklar üretmekle kalmıyoruz, hayatın tam ortasında yer alacak yaşam alanları yaratıyoruz. otuz bin metrekarelik alanda yıllık üretim kapasitesi yirmi beş bin mutfağa ulaşan ve son teknolojiyle üretim yapan tesisimizde koşulsuz müşteri memnuniyeti hedefiyle durmadan çalışıyoruz. Türkiye'de altmış iki, yurt dışında on altı noktada her gün tasarım harikası mutfaklara imza atıyoruz. Yarattığımız farklı mutfak çözümleriyle Türkiye'nin ve dünyanın önde gelen gayrimenkul projelerinde yer alıyoruz. Sektörde lider olmanın gururuyla sürekli yenileniyor, her yıl binlerce yapıya lineadecor vizyonuyla değer katıyoruz. Yetkili satıcılarımızı güvene dayanan üstün hizmet anlayışımızın en önemli temsilcisi olarak görüyoruz. Yenilikçi tasarımlarımız, kaliteli ürünlerimiz, fonksiyonel detaylarımız onların anlatımıyla akıllarda yer ediyor ve hayalleri gerçeğe dönüştürüyor. Lineadecor mutfak tasarım uzmanları farklı yaşam stillerine göre tüm beklentileri karşılayan ve görenleri hayran bırakan tasarımlar üzerinde titizlikle çalışıyor. Özenle yaratılan tasarımlar son teknolojiyle çalışan üretim tesisimizde hayat buluyor. Kalitesiyle yıllar boyunca mutfağın başrolünde yer alacak, kusursuzluğuyla büyüleyecek, hayata renk katacak, mutfakta yepyeni bir dönem açacak mobilyalar Lineadecor imzasıyla tamamlanıyor ve hayalleri gerçekleştirmek üzere yola çıkıyor.
Bu kusursuz süreç uzman ekibimizin özenli çalışmasıyla son buluyor. Ve biz tüm bunları yaparken hayallerin gerçekle buluştuğu, her anın mutlulukla dolduğu yaşam alanları yaratmayı amaçlıyoruz. Çünkü biz yıllardır onların yüzünde bu gülümsemeyi görmek için çalışıyoruz. Lineadecor, bu mutfakta yaşanır.